Um, it's something that I wanted to Now, you wanted to see what I'm about to show you.
Hayal etti, sonunda başardı.
Obviously, very self-conscious.
Önceden böyleydi.
They always say, hey, your arms, they look
Şimdi böyle oldu. O yeni görüntüsüyle bu mücadeleyi kazandı.
I and, uh, but, I mean, in all ways, my belly So that's one thing that a lot, right?
İşte bu görüntüler İngiltere'de yaşayan yirmi bir yaşındaki John David Glaud'un yedi ayda yetmiş üç kilo vermesinin belgesi.
And, uh, you're self-conscious about how people see you as. And, uh, losing the weight, I, what I would have wanted out of a hundred sixty pounds, right?
yedi ayda yüz altmış üç kilodan doksan kiloya düşmeyi başaran bu güleç yüzlü marjinal genç hem azmin hem de sıkı çalışmanın ekmeğini yiyor.
I would have wanted to have a perfect body, right?
Derileri sarkmış olsa da o ekmek artık ona kilo yapmıyor da denebilir.
Perfect as people want to think. So, um, so you can see, I mean, that's probably actually the worst part. Um, one thing that I'll do, <laughs> that I do that makes me a lot more comfortable with my loose skin is when they have a perfect body, right?
Kıyafetlerinin içinde artık özgür olduğunu hisseden David, sarkan derileri yüzünden biraz rahatsız ama artık eski halinden kurtulduğu için de mutlu.
But that's not the case.